Hurri-Mitanniler, Urartular, Persler, Romalılar, Emeviler, Abbasiler, Mervaniler, Selçuklular ve Artukların da aralarında yer aldığı birçok medeniyete ev sahipliği yapan Diyarbakır'ın Sur ilçesinde tarihi İçkale'de sekiz bin yıllık Amida Höyük'teki arkeolojik kazılar devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesindeki Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nce yürütülen çalışma kapsamında Amida Höyük'te bulunan Artuklu Sarayı'nın ve onlarca medeniyete ait izlerin ortaya çıkarılması için yapılan kazılar Amida Höyük Kazı Başkanı Profesör Doktor İrfan Yıldız başkanlığında yürütülüyor. Kazı yapılan alanda arkeologlar tarafından parça şeklinde bulgular tespit edilirken, ekiplerin kazı alanını genişleterek yaptıkları çalışmalarda aralarında Osmanlı, İngiliz ve Almanlara ait yedi yüz elli adet el bombasıyla benzeri tarihi eser ve parçalar bulundu. Bombaların daha fazla olabileceği öğrenilirken çalışmalar süren alanda ihbar üzerine bölgeye Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü bomba imha uzmanları sevk edildi. Polis ekipleri alanda yapılan çalışmalarda titizlikle çıkarılan tarihi eserleri incelemek üzere kriminal şubeye götürdü.